Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün mutfağımda sizlere kıvrım böreği tarifi vereceğim inşallah. Gerçekten de harika bir tat, harika bir lezzet. Buyurun kıvrım böreğimizin malzemelerini sayalım. Kıvrım böreğimizin hamuru için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı su, 1 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz ve aldığı kadar da un kullanacağım. Böreğimizin iç harcı için 500 gram kıymamız, 2 adet orta boy kuru soğanımız, 3 adet orta boy haşlanmış patatesimiz, 1 tatlı kaşığı karabiberimiz, 1 yemek kaşığı sıvı yağımız ve göz kararı tuz kullanacağım. Böreğimizin yufkalarını sürmek için ve üzerine sürmek için sıvı yağa ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, buyurun böreğimizin yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle iç harcımızı yapmaya başlayalım. Teflon tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz ve ocağımızın altını yakıyoruz ve kıymamızı içerisine alıyoruz ve kıymamız suyunu çekene kadar pişireceğiz şimdi. Kıymamız kendi suyunu çekene kadar iyice kavurduk ve şimdi içerisine soğanlarımızı, yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ve sıvı yağımızı da üzerine ekliyoruz. Biraz da bu şekilde pişireceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı da biraz pişirdim ve şimdi de üzerine rendelemiş olduğum haşlanmış patatesimi ilave ediyorum. Ve karabiberimi de üzerine atıyorum. Şimdi de göz kararı tuzumu ilave edeceğim. 4 çay kaşığı kadar attım. Ve bunu güzelce karıştıracağım şimdi. İç harcımız hazır durumda. Evet arkadaşlar, kıymamızı soğumaya bıraktık ve şimdi de hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Öncelikle sıvı malzemelerimizi dökelim. Sütümüzü de ilave ediyoruz. Ve yoğurdumuzu da döküyoruz. Sularımızı da döküp ve yumurtamızı kırıyoruz.
Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve bunu bir güzel karıştırıyorum. Ve şimdi de unumuzu ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gayet güzel oldu. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur. Ve şimdi bunu patates büyüklüğünde bezelere ayıracağım ve biraz dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi ve şimdi ilk yufkamızı açmaya başlıyoruz. Tahtamızın üzerine biraz un serpiyoruz ve hamurumuzun üzerine de alıyoruz. Bir merdane yardımıyla öncelikle biraz büyütüyoruz ve daha sonra oklavayla açabildiğimiz kadar ince büyük açacağız. Arada bir un serperek rahatça açabiliriz. Evet, yufkamızı açtık ve şimdi de bu şekilde hafiften katlıyoruz ucunu ve fırçayla yağımızı sürüyoruz her tarafına. Bu şekilde her tarafına yağımızı sürüyoruz. Ve şimdi de iç harcımızı içerisine koyacağız. Ve şimdi bu şekilde ucunu katlayıp dolayacağız. Bu şekilde doluyoruz. Evet, bu şekilde doluyoruz. Ve yağlanmış tepsimizin içerisine alıyorum böyle orta yerine. Ve şimdi ben bütün yufkalarımı bu şekilde açıp tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, böreğimi açtım, bitirdim ve şimdi de üzerine sıvı yağımı bu şekilde sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde fırçayla sıvı yağ sürüyorum. Ve yağımı sürdükten sonra fırına atacağım. Fırından çıktıktan sonra dilimleyeceğim böreğimi. Ve böreğimiz servise hazır olacak. İnşallah şimdiden deneyeceklere afiyet şifa olsun inşallah. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hamurumuzu yoğurduk. Gayet güzel oldu ve şimdi biraz dinlenmeye bırakacağız. Yok sadece.